Efendim şimdi bizim Abdurrahman Tepe namı diğer Aşık Samih'i tam buradan tutacaksın üstad. Bak noksan tuttu.
Götür, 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 götür.
Ha valla.
Gel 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 gel. Hı.
Ha.
Şimdi bahçesinden bir kağızman hıyarı getirmiş.
Ha, otuz dört, otuz beş santim.
Evet, ben adı
otuz dört buçuk, otuz dört buçuk.
Bak şimdi.
adı salatalık, Arapçada hıyar.
Ha, otuz dört buçuk.
Bizim bahçede neler neler var. Onu
Şurası otuz,
otuz dört buçuk, tam otuz dört buçuk, otuz dört.
otuz dört buçuk santim.
Ha, santim.
Arapçada dedim bunun adı ne?
Salatalığın boyu.
Hıyar.
Hıyar.
Hıyar, hıyar aynı zamanda bir hukuki terimdir. Biz hep bize yanlış anlatılmış, bize ters şeyde anlatılmış.
Evet.
Ee, bir hukuki terimdir. Ee, bunun esas adı hıyardır.
Şimdi şimdi e, şimdi şeyin e, rahmetli Diyarbakırlı Celal Güzelses'in bir türküsü var.
Hıyaraşı. Hıyaraşı, evet. Hı. Evet.
Bahçede yeşil hıyar, boyun boyuma uyar.
Ha. Aa, bizim bahçede neler var neler var. Evet.
Efendim bu türküyü getirdiler, bahçede yeşil çınar yaptılar. Yani sanki hıyar demek e, bir e, ayıp
Yeşil, evet. E, ayıptır, e,
Yok, yok.
bir e, argodur, ayıp bir e, kelimedir diye.
argodur. Dedim ya ya.
Oysa ki hıyarın e, kökeni e, senin senin dediğine göre Arapça.
Hıyardır. Hıyar, evet.
Türk, Türkçe'de, Osmanlıca'da,
Arapçadır.
Fakat
İslamca'da hıyardır.
Ha.
Osmanlıca'da değil mi İsmail abi?
Ama he, biz geldik batıya uyduk, salatalık oldu, bilmem ne oldu.
Valla billah, he.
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 Şimdi e, otuz dört buçuk santim uzunluğunda bahçende bir hıyar yetiştirmiş.
Aa, sa
<laughs>
salatalığını yiyen hıyar, bahçede neler neler var. Salatalığını yiyen olur bahtiyar.
Vay ceddine rahmet.
Afiyet olsun hepimize, cümlemize. Evet.
E, bayağı var yani bahçede değil mi?
Var, evet.
Bu üçünü bize hediye getirdin.
Hediye getirdi. Tabii böyle de e, bak aslında böyle bak gerçekten de. Ha? Ha?
Şimdi sen o dediğin bir daha o, o koşmağın bir daha de.
Ha?
Bir daha de, ben de bir söz diyeceğim ondan sonra.
E, hıyar da büyük bir nimet.
He.
Evet.
Hıyar bizim bahçede bol bol var. Salatalık oldu mu salata.
Olur Bahtiyar'da.
Yiyen olur bahtiyar.
Ha, Bahtiyar.
Evet.
Peki Celal Güzelses'in türküsü nasıldı?
Ee, Çina, ha.
Bahçada yeşil hıyar, boyun boyuma uyar.
Evet. Evet.
Ben seni gizli sevdim, Demedim alem duyar.
Evet.
Ben seni gizli sevdim. Demedim alem duyar.
Eyvallah.
Na na nay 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 nay. Gerisini de sen söyle usta.
Evet. O kadar. Çok sağ olun, çok var olun.
Sen de sağ ol, var ol.
Evet, Cenab-ı Mevla'nın bize ihsan etmiş olduğu nimetler. İşte bu nimetlere gerçekten de ha insanı böyle da e, düşünmeye davet eden bir e, manzara.
Sağ olasın, var olasın. Allah kesene bereket versin.
Ha?
Bir dörtlük de İsmail abiden alalım mı?
Evet.
Nasıl bir türkü yalan?
Böyle sesle söyle İsmail abi.
Yani bu benim eski şeylerden de mi yoksa?
He, bir, bir kıta türkü söyle yani bize.
Bir kıta türkü söylüyorum ama ne söylüyor?
He. Yadigar kalsın.
Ne söylüyor ki? Ey benim divane gönlüm, yakma böyle nara beni. Bir zalime gönül verip atma bir kenara beni. Bir haine gönül verip atma bir kenara beni.
Hay var olasın, sesine yüreğine sağlık.
Siz de sağ olun, var olun.
E, ustamdan da bir şey dinleyelim değil mi?
Ha, ha.
Evet. Gül, ben sana hep baktıkça Muhammed'i görüyorum. Aşkı kalbimi yaktıkça Muhammed'i görüyorum.
Çok güzel usta, ağzına sağlık.
Gel kalma öyle enginde, güzel yok senin denginde. Aşkı çekenin elinde Muhammed'i görüyorum. Sabah seher yıldızında, feleklerin bu hızında, göl ben senin şu nazında Muhammed'i görüyorum. Bir Samihi geldi geçti, sırrını bir güle açtı. Özü nurdan bir yar seçti, Muhammed'i görüyorum. Dostlar ile sohbet etmek, petekteki bal gibidir. Yarenlerle ülfet etmek, bara gelmiş dal gibidir. Böyle şeyler, evet, dostlar ile bizi e, sohbet etmemize, bir araya getirmemize vesile oldu bu nimetler. Bu harikulade nimetler.
Teşekkür ediyorum.
Gerçekten Cenab-ı Mevla'nın bir, evet.
E bu da Allah'ın Allah'ın verdiği bir nimettir. Bak bu bak bunu bir şeye saymasın.
Bir nimet, evet.
Desin normal bir salatalık ama bak üç kişi dostu bir araya getirdi, bana neler çıktı.
Ha. Bir, evet, neler çıktı?
Bak neler çıktı.
Sağ olun, var olun efendim.
Muhabbet çıktı, sohbet çıktı.
Ustamın ağzına yüreğine sağlık. Çok güzel bir metiye söylemiş Peygamberimize.
Allah sizden de razı olsun. Çok sağ ol, çok var
Teşekkür
Allah razı
olun.
ederim.
olsun.
Çok sağ olun, var olun efendim.
Eyvallah, teşekkürler.